Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf matematik ders kitabı sayfa seksen sekizdeki üniteye hazırlık sorularını birlikte çözeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar öncelikle soruları mutlaka kendimiz çözmeye çalışalım. Sonra cevaplarınızı buradaki cevaplar ile kontrol edip doğru ve yanlışlarınızı tespit edebilirsiniz. Aynı zamanda kısa bir konu anlatımı şeklinde bu dersi düşünebilirsiniz. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki eş parçalara ayrılmış modellere karşılık gelen kesirleri noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir kesri yazmadan önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce bir kesir çizgimizi çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda bir tam görüyoruz. O zaman ben tam kısmımı yazıyorum. Burası bir tam. Diğer kesrimize e, modele baktığımızda modelin bir, iki, üç, dört. dört parçaya ayrıldığını görüyorum. O zaman paydam dörttür. dörtten de bir parça alınmış. O zaman bir tam dörtte bir şeklinde kesrimi yazmış oldum. Şimdi diğer kesrimize bakalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Kesir çizgimizi çiziyoruz. Evet, yine burada ne var arkadaşlar? Bir tam var. Buraya bir tam yazıyoruz. Modelimiz bir, iki, üç parçaya bölünmüş arkadaşlar. O zaman paydamız kaçtır? üçtür. üç parçadan arkadaşlar bir, iki parça ne yapılmış? Alınmış. O zaman kesrimiz bir tam üçte iki şeklinde belirtiyoruz. Hemen diğer kesrimize bakalım arkadaşlar. Kesir çizgimizi çizdik. Evet arkadaşlar, burada baktığımızda yine e, tam kısımlar var. Ancak burada tam kısımlar arkadaşlar ne yapılmış? Bütün e, tüm parçaları eş parçalara bölünmüş ve hepsi alınmış. O zaman ben bunu tam kesir olarak değil de bileşik kesir olarak yazıyorum. Şimdi bir bütün kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört. Hepsine baktığımda dört parçaya bölündüğünü görüyorum. dört paydayı yazıyorum. dört burada var arkadaşlar. dört parça da burada var. sekiz, dokuz, on, on bir. Yeşil belirtilen bölümleri belirt, e, topladığımda arkadaşlar sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir olduğunu görüyorum. O zaman kesrimi okuyorum. Kesrim dörtte on bir olacaktır. İkinci bölüme bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki kesirlerin okunuşunu ve çeşidini yazınız demiş arkadaşlar. Kesirlerimizi okuyalım. İki çeşit okuma yapıyoruz. Her ikisini de buraya yazalım arkadaşlar. Şimdi e, bu kesrimiz arkadaşlar sekizde yedi şeklinde okuyabiliyoruz. Yazalım. sekizde yedi.
Veya nasıl okuyabiliyoruz arkadaşlar? yedi bölü sekiz olarak da okuyabiliyoruz. Her iki çeşit de doğrudur. yedi bölü sekiz şeklinde okuyabiliyoruz. Bakın bunlardan birini yazmamız yeterli. Kesir çeşidi ise arkadaşlar buradaki pay paydadan küçük olduğu için bu kesrimiz arkadaşlar basit kesir. Basit kesir olarak yazıyoruz. Evet, diğer kesrimize bakalım arkadaşlar. Tam e, kısmı var. O zaman yaz, e, kesrimizi okuyalım. bir tam dokuzda sekiz. dokuzda sekiz. Tam kısmı olduğu için arkadaşlar tam sayılı kesir diyoruz. Tam sayılı kesir. Evet, kesrimize bakıyoruz arkadaşlar. yedide on beş. Hemen yazalım. yedide on beş. Kesrimizin çeşidi arkadaşlar pay paydadan büyük olduğu için bu kesrimize bileşik kesir diyoruz. Çeşit olarak bileşik kesir. Evet. dörtte üç veya üç bölü dört. Bunu da diğer şekilde yazalım. üç bölü dört veya dörtte üç. Bakın yukarıda her iki çeşidi yazdım. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Kesrimiz arkadaşlar pay paydadan küçük olduğu için biz bu kesre basit kesir diyoruz. Basit kesir. Evet, dördüncü sınıf konularımızı hatırlıyoruz bu arada arkadaşlar. Üniteye hazırlık aşamasında. Üçüncü sorumuz yirmi dört adet çileğin üçte iki bölü üçü çürük çıktığına göre kaç adet çileğin çürük çıktığını bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi tam kaçtır arkadaşlar? Burada tam yirmi dörttür. yirmi dört ne yapılmış arkadaşlar? üç parçaya bölünmüş, iki parçası alınmış. Yani yirmi dördü biz üçe böldüğümüzde bunun iki parçasını aldığımızda çürük çıkan bölümün ne kadar olduğunu buluruz arkadaşlar. O zaman yirmi dördü ne yapıyoruz? üçe bölüyoruz. Evet, yirmi dördün içerisinde üç sekiz defa vardır. üç kere sekiz yirmi dört yapar. Evet, biz neyi bulduk arkadaşlar? üçte bir. Ne kadarmış arkadaşlar? Yani bir parçayı bulduk. O da ne kadarmış? Ee, sekizmiş. E, üçte ikisi olduğuna göre sekiz ile biz arkadaşlar şöyle sekiz çarpı üç dediğimizde üç, e, iki pardon iki parçası demişti. Yanlış yazmayalım. Şuradaki payla çarpıyoruz arkadaşlar. üçe böldük burada. Sonra pay ile çıkan sonucu, buradaki çıkan sonucu pay ile çarpıyoruz. iki kere sekiz on altı. Evet, cevabımız arkadaşlar on altı olacaktır. on altı adet çilek çürük çıkmıştır.
Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. Buraya baktığımda arkadaşlar paydaların eşit olduğunu görüyorum. Şöyle bakalım, paydalar eşit, hepsi de yedi. Biz e, sıralama yaparken burada baktığımızda arkadaşlar paydalar eşitse payı büyük olan kesir en büyüktür. O zaman şöyle sıralama bu tarafa yapıyorum. En büyük olan arkadaşlar altı bölü yedi büyüktür. Evet, beş bölü beş bölü yedi o da büyüktür. dört bölü yedi. Kesirlerimizi büyükten küçüğe doğru bu şekilde sıraladık. Şimdi burada baktığımız arkadaşlar tam sayılı kesirlerin sıralaması istenilmiş bizden. Tam sayılı kesirler olduğunu görüyorum. Tam kısımlarına bakıyorum arkadaşlar. bir, bir, iki. Tam kısmı büyük olan kesir en büyüktür. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağım için ne yapıyorum? Önce en büyük olanı yazıyorum. Evet. iki tam beşte bir büyüktür. Burada tam kısımlar eşit artık iki tanesinde. O zaman neye, neye bakıyorum? Diğer kısımlarına bakıyorum. beşte bir, beşte üç. Hangisi daha büyüktür arkadaşlar? Paydalar eşit. Payları büyük olan en büyüktür. O zaman beşte üç daha büyüktür. O zaman bir tam beşte üç büyüktür. bir tam beşte bir şeklinde ne yaptım? Büyükten küçüğe doğru kesirleri sıralamış oldum. Aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini yazınız demiş arkadaşlar. Birim kesir dediğimizde bütün eş parçalara bölünüyor, bir parçası alınıyor. O zaman baktığımızda burası şöyle payda çizgimiz, e, kesir çizgimizi çizdim. Evet, paydayı yirmi yazıyorum. yirminin bir parçası. yirmide bir. Evet, buraya geldim. Kesir çizgimi çizdim. on beş paydayı yazıyorum. Evet, e, on beş bir parçasını alıyorum. on beşte bir. Kesir çizgimi çiziyorum. Paydayı yazıyorum. altıda bir. Hep bir parçası. Birim kesir bir parça demekti. Unutmayalım. Evet, payda kesir çizgimizi çizdik. Paydayı yazdık. Bir parçasını aldık. dokuzda bir. Evet, bizim birim kesirlerini bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Ve altıncı sorudayız. Ayşe bir tepsi böreği on iki eş parçaya ayırmıştır ve beş parça böreği yemiştir. Buna göre kalan börek bir tepsi böreğin kaçta kaçıdır demiş arkadaşlar. Bunu şekil çizerek e, yapmak istiyorum. Hemen şöyle bir şekil çizelim arkadaşlar. Şöyle bir tepsi börek. Şu şekilde de böreğimizi eş parçalara bölelim. bir, evet, üç oldu arkadaşlar. Şöyle böldüğümüzde iki, dört, altı. Şunu geri alayım.
Yanlış yerden oluyor. Şöyle. Evet. Şu şekilde artık arkadaşlar çizeceğim. Şöyle çizdik. Devam edelim. Yine burayı altı eş parçaya böleceğiz. on iki eş parçaya böleceğiz arkadaşlar, pardon. altı eş parçaya böldüm. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru iki parçaya böldüğümde şöyle sayalım. Kaç parça olduğunu görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki eş parçaya böldüm arkadaşlar. Bu on iki eş parçadan arkadaşlar kaç parçası ayrılmış? beş parça böreği yemiş. Yediğimiz böreği şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş parçayı yemiş arkadaşlar. Diyor ki buna göre kalan börek tepsinin kaçta kaçıdır? Kalan böreği soruyor arkadaşlar. Şimdi kalan börek şöyle e, kesir çizgimizi çiziyoruz arkadaşlar. Kaç parçaya bölmüştük? on iki eş parçaya bölmüştük. on iki eş parça, yani paydamız on iki. O zaman altı burada vardı arkadaşlar. Bir de burada var. yedi. Evet. yedi bölü on iki parçası kalmıştır veya on ikide yedi bölümü kalmıştır diyoruz arkadaşlar. Bu işlemi şu şekilde de yaparız arkadaşlar. Şimdi on iki bölü on iki. Bu böreğin tamamıdır arkadaşlar. Ne kadar yenilmiş bunun? Çıkarıyoruz. Ne kadar yenilmiş? beş parçası yenilmiş arkadaşlar. beş bölü on ikisi yenilmiş. on ikiden beşi çıkardığımızda arkadaşlar kaç kalır? yedi kalır. on ikide paydayı aynen yazarız. İşlemimizde iki sonucu da aynı şekilde buluruz. Şu şekilde modelleyerek gösterirsek daha güzel olur diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sayfa seksen sekizdeki üniteye hazırlık sorularını bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.